Selamünaleyküm arkadaşlar. Yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İftara Doğru programını yapacağız. Konumuz namaz. Başlıyorum. Bir keresinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabına şöyle sordu. <clears throat> Sizden biriniz kapısının önünden bir nehir aksa ve günde 5 defa o nehirde yıkansa, acaba üzerinde kirden bir şey kalır mı, ne dersiniz? Ashab, hayır, onun kirine hiçbir şey kalmaz dedi. Peygamber Efendimiz, işte bu 5 vakit namazın misalidir. Allah onlar sayesinde bütün hataları siler buyurdu. Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam bir defasında ashabına münafığın namazından sizi haberdar edeyim mi diye sordu. Ashab, evet ya Resulallah dedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, o güneşin sığırın iç yağı gibi sararıncaya kadar ikindi namazını geciktirir buyurdu. Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabına sabah namazını kıldırdı. Sonra da cemaate yöneldi ve eşahidun filan, falanca burada mı diye sordu. Ashab, hayır ya Resulallah dedi. Resul-i Ekrem tekrar eşahidun filan, peki ya falanca burada mı diye sordu. Ashab yine hayır ya Resulallah diye karşılık verdi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bu iki namaz, yatsı ve sabah namazları münafıklara en ağır gelen namazlardır. Eğer siz bu namazlardaki sevabı bilseydiniz, dizler üzerinde emekleyerek de olsa bunları cemaatle kılmak için camiye gelirdiniz. Birinci saf Allah'a yakınlık, şeytana uzaklık, ecir ve sevap yönünden meleklerin safı gibidir. Şayet siz birinci saftaki fazileti bilseydiniz ona koşar ve onun için yarışırdınız. Muhakkak bir adamın başka bir adamla cemaat yaparak namaz kılması tek başına namaz kılmasından daha çok sevaptır. İki kişiyle birlikte kılması da bir kişiyle birlikte kılmasından daha çok sevaptır. Cemaat ne kadar çok olursa Allah'a o kadar sevimli olur. Ebu Katade'den radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Hazreti Ebubekir'e "Meta tutiru, vitir namazını ne zaman kılıyorsun?" diye sordu. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh gecenin ilk kısmında kılıyorum cevabını verdi. Sonra Hazreti Ömer'e "Meta tutiru, sen hangi vakitte kılıyorsun?" diye sordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh gecenin sonunda dedi. Bunun üzerine Resulullah aleyhisselatü vesselam Hazreti Ebubekir için ehadete bil hazm, ehadete bil hazm, Bu ihtiyatı tuttu. Yani tedbirli davrandı. Hazreti Ömer için de ehayte bil kuvve. Bu da kuvvete yani azimete sarıldı buyurdu. Zekat ve oruca geçtik arkadaşlar. Bir kadın kızı ile beraber Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam'ın huzuruna geldi. Kızının kolunda kalın iki büyük altın bilezik vardı. Resulullah aleyhissalatü vesselam kadına bunun zekatını veriyor musun diye sordu. Kadın hayır ya Resulallah dedi. Bunun üzerine Resulü Kibriya aleyhissalatü vesselam kıyamet gününde Allah'ın onların yerine sana ateşten iki bilezik takmasından hoşlanır mısın dedi. Kadın hemen onları çıkarıp Hazreti Peygamber'e uzattı ve ikisi de aziz ve celil olan Allah'a ve Resulüne aittir buyurdu. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Allah Resulü bir defasında bugün sizden kim oruçlu olarak sabahladı diye sordu. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ben diye cevap verdi. Resulullah aleyhissalatü vesselam hanginiz bir cenazenin teşyiğinde bulundu? Yine Hazreti Ebubekir de ben dedi. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam peki bugün sizden hanginiz bir yoksul doyurdu? Buyurunca Hazreti Ebubekir radıyallahu anh yine ben diye cevap verdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugün sizden kim bir hasta ziyaretine gitti? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh yine ben cevabını verdi. Bunun üzerine Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bu hasletleri kendisinde toplayan bir adam muhakkak cennete girer buyurdu. Ayetlerle devam edelim. Nahl suresinde Rabbimiz buyuruyor. Rabbim bal arısına şöyle ilham etti. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların yaptıkları çardaklardan yani kovanlardan kendine evler edin. Diğer bir ayette ey iman edenler rükû edin, secde edin. Rabbinize kulluk edin ve hayır işleyin ki kurtuluşa eresiniz. Hac suresi 77. ayet. Yunus suresi 17. ayette artık Allah'a karşı yalan uydurandan veya onun ayetlerini yalanlayandan daha zalim kimdir? Şüphe yok ki böyle suçlular asla kurtuluşa ermezler.
Arkadaşlar güzel yani hikmetli sözlerden devam edelim. Diyor ki Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirruhu, sopayla kilime vuranın gayesi kilimi dövmek değil, kilimin tozunu almaktır. Allah sana sıkıntı vermekle toz ve kirini alır. Niye kederlenirsin? Süfyan-ı Sevri rahmetullahi aleyh diyor ki, haram para ile sadaka verip hayır işleyen kimse kirlenmiş elbiseyi idrarla yıkayana benzer. Arkadaşlar buradan birazcık ilmihal de işleyelim. Taharet yani temizlik. Temizlikte kullanılması caiz olan sular 7 kısımdır. 1. Yağmur suyu. 2. Deniz suyu. 3. Nehir suyu. 4. Kuyu suyu. 5. Kar suyu. 6. Dolu suyu. 7 de pınar suyu arkadaşlar. Temizlikte kullanılması mekruh olan şeyler kemik, insan ve hayvan yiyecekleri ve kiremit. Çanak, çömlek parçaları, kömür, cam, kireç, ipek, pamuk, bez parçalarıyla ve özürsüz olarak sağ elle ön ve arka yollarını temizlemek mekruhtur. Çirkin ve günahtır. Arkadaşlar size bir soru soruyorum. Cevabını yorumlara yazarsınız. Hayvan ile insan arasındaki fark nedir arkadaşlar? Bunu aşağı yazarsınız. Ben de doğru cevap verene yani beğeni atarım. Yorumu beğenirim arkadaşlar. Öncelikli komşu. Üzerimizde en çok hakkı bulunan, bize en yakın olan komşumuzdur. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Bir gün ey Allah'ın Resulü dedim. İki komşum var. Hangisine öncelikle ikramda bulunmalıyım? Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam sana kapı itibariyle hangisi yakınsa ona cevabını verdi. İkramda bulunduğumuz gibi komşularımızdan gelen hiçbir şeyi de küçümseyip hor görmemeliyiz. Öncelikle ev hanımlarının komşularına daha çok zaman ayırdığını düşünürsek, kadınların daha dikkatli olmaları, birbirlerini incitecek söz ve davranışlardan kaçınmaları gerektiğini anlarız. Güzel bir kıssa anlatacağım size. Hazreti Ömer radıyallahu anh fakirlere, yetim ve dul kadınlara sırtında un taşırdı. Bir defasında onu un taşırken gören biri, ey müminlerin emiri, bırakın ben taşıyayım dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh ona şu cevabı verdi. Kıyamet günü günahlarımı kim taşıyacak? Güzel bir kıssaymış arkadaşlar.
Surelerin faziletleri. Kuran'i Kerim baştan sona fazilettir. Okuyan için her harfine 10 sevap kazandırır. Bazı sureler ise daha özel bildirilmiş faziletlere sahiptir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. Kul huvallahu ehad suresi, İhlas suresi Kur'an'ın 1/3'üne denktir. Buna göre kim İhlas suresini 3 defa okursa bütün Kur'an'ı hatmetmiş gibi olur. Kim geceleyin Bakara suresinin son 2 ayetini Amene Resul yani Amene Resulü okursa bu ona yeter. İçinde Ayetel Kürsi okunan eve şeytan girmez. Girmişse okununca kaçar. Kur'an'ın kalbi Yasin'dir. Kim onu Allah'ın rızası ve ahireti isteyerek okursa muhakkak günahları affedilir. Mülk suresi yani Tebareke kabir azabına manidir. O kurtarıcıdır. Onu her gece okuyanı kabir azabından kurtarır. İnsan ve cin şeytanların şerrinden muhafaza için de İhlas, Felak ve Nas surelerini sabah akşam 3'er defa okumalıdır. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada size bir soru sormuştum. Hayvan ile insan arasındaki fark nedir arkadaşlar? Bunu aşağıdaki yorumlara yazarsınız cevabını. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.